5 Aralık Pazar, Sol Haber, Mehmet Bozkurt, 4 Aralık 1945 Tan baskını. Hani bunun çekici? 4 Aralık 1945 tarihli Cumhuriyet Gazetesi okuyucuların karşısına birinci sayfadan şu başlıkla çıkıyor. Bizim yoldaşlar nihayet maskelerini attılar. Devamını kendi üslubumla aktarıyorum. Elinde Görüşler dergisi olduğu halde gazete ofisine bir delikanlı alı al moru mor heyecanla giriyor. Dergiyi toplantı halinde olan yazarların oturduğu masanın üzerine atar gibi koyuyor. Bakın diyor. Bakıyorlar. Masada gazetenin sahibi ve başyazarı Yunus Nadi de var mıydı bilmiyoruz ama olanlar bakıyor. Uçan kuşun kanadından hile sezmek bu olmalı. Delikanlı görüşlerin başlığını ters çeviriyor ve parmağını üzerine bastırıyor. Bastırınca da G harfinin esasında bir harf olmayıp basbayağı bildiğimiz orak olduğunu dehşetle görüyor orada bulunan Hazirun. Ve böylelikle ve pek doğal olarak görüşlerin maskesi düşmüş oluyor. Heyecanını yenmekte zorlanan delikanlı bu defa merak unsurunu da katıp soruyor. Hani bunun çekici? Evet, hadi bakalım. Bir kuş gördüm kanadını nallatır, bunun cevabını verin şimdi. Cevabını veriyorlar. Tan gazetesi. Tan 1936'da yayın hayatına başlamış bir gazete. İlk sahibi Ahmet Emin Yalman. Kısa bir süre sonra gazeteyi kardeşi Rıfat Yalman ve Zekeriya Sertel devralıyor. Yazarları arasında Zekeriya Sertel'in karısı Sabiha da bulunuyor ve Görüş adını verdiği köşesinde zaman zaman yazıyor. 1940'lara doğru olmalı, Rıfat Yalman gazeteyi tümüyle Zekeriya Sertel'e bırakıp çekilince evvelce yazı kadrosunda bulunan Burhan Felek, Refi Cevat Ulunay, Refik Halit gibi sağcı muhafazakar yazarlar gazeteyi bırakıyor. Gazete, karı koca Sertellerin sahipliğinde savaş karşıtı, ilerici, sol eğilimli bir politika gütmeye ve bu doğrultuda yayın yapmaya başlıyor. Savaş döneminde Türkiye'de matbuatın bir kısmı Alman yanlısı bir tutum izlerken, savaş sonrasında hemen tümü Sovyetler Birliği ve sosyalizm karşıtlığı üzerinden bir cephe kuruyor. Artık 3. Büyük Savaş başlamıştır ve buna Soğuk Savaş diyoruz. Türkiye güttüğü siyaset ve matbuatının diliyle Amerika'nın başını çektiği antikomünist Soğuk Savaş cephesinin uç beyliğine soyunuyor. İşte Tan bu noktada doğuyor. Gerici cephenin karşısında adeta tek başına yer tutuyor. Karı koca Serteller. Şimdi karı koca dedim ya, doğruya doğru. Zekeriya biraz çekinik ve pısırık gibi ama karısı Sabiha kılıç gibi. Yılmaz bir savaşçı ve yaman bir kadın.
Hatıralarının bir yerinde gazetesi Tan ile hükümet arasındaki kavganın buna meydan muharebesi diyor, 6 Mayıs 1945 tarihinde yazmış olduğu bir yazıyla başladığını yazıyor Sabiha Sertel. Yazının başlığı "Nihayet dilimi kesemedi." Sertel yazısında 1937 yılında bir Alman gazetecinin kendisine Goebbels'in selamını getirdiğini ve bir gün eline geçtiğinde dilini keseceğini belirttiğini yazıyor ve şunları ilave ediyor. Goebbels o zamanlar dilimi kesemedi fakat Ankara Caddesi'ndeki köpeklerini üzerime saldı. Sabiha Hanım böyle yazınca çileden çıkan Basın Birliği Başkanı Hakkı Us, Babıali köpeklerinin kimler olduğunu soruyor. Bunun üzerine Sabiha 26 Mayıs 1945 tarihli Tan'da Hakkı Us'a cevaben şunları yazıyor. 1933'ten itibaren Ankara Caddesi'ndeki gazetelerle, dergilerle, broşür ve kitaplarla bir faşizm propagandası başlamıştı. Bu propagandacılar faşizmin her taktiğini kullanarak Türk genel efkarını faşist Almanya ile beraber harbe sokmak için çalışmaya başladılar. Bana dönme, Bolşevik dudusu, vatan haini diye haykırdılar. Ben gazete sütunlarında, mahkeme salonlarında bana bir köpek gibi saldıran faşistlere karşı konuştum. Fakat zat-ı âliniz sustunuz. O günlerde neredeydiniz? Ben de bir basın emekçisiyim. Meydan savaşıdır. Hükümet ve özellikle de Başbakan Saraçoğlu'nun arkasına almış olan Tasvir, Vakit, Akşam, Tanin, Ulus, Cumhuriyet, Vatan gazeteleri aynı anda ve hep birlikte saldırıya geçiyorlar. Meydan savaşıdır. Sabiha Sertel kuşatılıyor. Henüz yenice yayın hayatına başlamış Görüşler dergisiyle Tan gazetesine savaş açılıyor. Siyasetçisi, romancısı, şairi, gazetecisiyle deve dişi gibi adamlar Hüseyin Cahit Yalçın, Burhan Felek, Refik Halit Karay, Cihan Baban, Nadir Nadi, Asım Us, Falih Rıfkı Atay, Peyami Safa, Orhan Seyfi Orhon, Ziyyat Ebu Ziya. Tasvir gazetesinin Orhan Seyfi ya da Peyami Safa olmalı bir tasviri var. Hani şairler der ya, ne yalan söylemeli, küfür niyetine yapılmış olsa da pek şairane ve pek hoş. Gelincik kırmızısı renkte elbise giymiş, eli kızıl bayraklı hanımefendi. Tasvirin manşeti bu oluyor. Saldırılar başlıyor. Moskova ile işbirliği yapmakla suçlanıyor. Gazetelere göre Sabiha Hanım'ın istediği rejim komünizmdir ve komünistler onu o kadar çok sevip desteklemektedir ki Tan gazetesinin kağıdını bile Moskova göndermektedir. Hele Ziyyat Ebu Ziya bundan hiç kuşku duymamaktadır. Vakit mi? En çirkini, günümüzün Akit'idir. Sabiha Hanım'ı yazıyor.
Ayıp yerlerini açıp ortaya çıkıvermiş bu mütereddi, soysuz tasavvur ediniz. Beyaz başörtülü hanım nineler bu çirkin manzarayı nasıl bir çığlıklarla karşılarlar, nasıl elleriyle gözlerini kapatırlarsa biz de Tan köşesinde bir sulu kule kuran bu kalem şirreti önünde tiksinti duyuyoruz. O utanmıyor, biz utanıyoruz. Gazeteye fiili saldırının fitili 3 Aralık 1945 günü Hüseyin Cahit Yalçın'ın Tanin gazetesindeki yazısıyla ateşleniyor. Tanin gazetesinin o günkü "Kalkın ey ehli vatan" manşeti aynı zamanda Cahit Yalçın'ın yazısının da başlığı oluyor. Hüseyin Cahit Yalçın, Tan'la birlikte ilk sayısı henüz çıkmış olan Sabiha Sertel'in Görüşler dergisini hedefine alıyor. O da harflerin gizini çözmekle uğraşan hurufiler takımından olmalı ki görüşlerin G harfindeki hinliği keşfeden okuyucunun hissiyatı bu defa derginin kapağındaki resmi gören Hüseyin Cahit Yalçın'ın kalbinde vuku buluyor. Gördüğü harf değil ama olsun, demir resminin de bir gizemi vardır ve o çözüyor. Hurufi olmalı. Bayan Sertel'in Zincirli Hürriyet makalesini gördüğüm zaman sahifeyi süsleyen bu kıpkızıl demirlerle bize nasıl bir hürriyet hazırladıklarını derhal anladım. Anladı ya, bu bir tenakuz durumudur. Hal böyle olunca kalkın ey ehli vatan. Kalkıyorlar. Aylardır yazdıkları yazılarla, attıkları manşetlerle kışkırtılan ve çoğunluğunu üniversite öğrencilerinin oluşturduğu kalabalık gruplar farklı noktalardan hareketleniyorlar. İstanbul Dünya Savaşı'nın başından itibaren sıkı yönetim altındadır. Buna rağmen sayıları binleri geçen kalabalığın Babıali ve Beyoğlu'na doğru ellerinde kazma, balyoz, balta ve sopalarla ve sloganlarla yaptıkları yürüyüşün engellenmediğini okuyoruz. Sertel anılarında hükümet kuvvetlerinin sadece seyretmekle yetindiğini yazıyor. İlkin Tan gazetesinin idarehanesini kuşatıyorlar. Camı çerçeveleri indirmeleri fazla zamanlarını almıyor. Matbaa kısmına arka duvarını delerek giriyorlar. Buldukları her şeyi, dizgi makinelerini, mürettiphane kasalarını, telefonları ve radyoları parçalıyorlar. Bunları da Sertel'den öğreniyoruz. İkinci gün yayınlanan gazetelerden akşam saldırgan bir grubun kağıt bobinlerini Sirkeci'ye kadar yuvarlayarak götürdüklerini yazıyor. Biz buna güruhun yuvarlarken epeyce eğlenmiş olabileceğini ilave ederek katkıda bulunabiliriz.
Adı Tan olan bazı dükkanlar da var. Tabii ki onları da tahrip ediyorlar. Ama Karaköy'de adı Tan adlı mezeci dükkanının sahibi Petro'nun aceleyle T'yi C yaparak dükkanını kurtardığını Sabiha Sertel'in anılarından okuyoruz. Tan'la başlıyorlar, Tan'la bitmiyor. Kan değiyor ağızlarına, deyimdir, duramıyorlar. Yeni Dünya, La Türkiye, gazete ve matbaaları ile ABC, Berrak ve bazı başka kitap evlerinin vitrinleri kırıldıktan sonra kitaplar parçalanarak sokağa atılıyor. Yakıp yıktıkları yerleri terk ederlerken kahrolsun komünistler, kahrolsun Serteller, yaşasın demokrat Türk milleti yazılı pankartlar bırakmayı da ihmal etmiyorlar. Bunların tümü sıkı yönetim altındaki İstanbul'da yaşanıyor. Yaşanıyor, bitiyor. Akşam gazetesi sahibi Necmettin Sadak 2 gün sonraki yazısına Türk milletinin heyecanlı gösterisine dünya hayran kalmıştır başlığını atıyor. Faşisttir. Ankara'dan yayın yapan Ulus Gazetesi'nde Falih Rıfkı Atay, İstanbul'da nümayiş başlığını atıyor yazısına. Ona göre suçlu yazılarıyla gençliği tahrik eden Sabiha Sertel'dir ve bu eylem milli duygulara karşı yapılan saldırılara gençliğin heyecanlı bir tepkisidir. Burada söz konusu gazete Ulus, yazan Falih Rıfkı Atay olunca bunu hükümetin olaylardan sonra bir açıklaması olarak kabul edebiliriz. Yukarıda bir yerde gazete ve gazetecileri zikrettim. Tümünün de yapmış olduğu açıklamalar bu doğrultudadır. Hepsinin de Ahmet Emin Yalman'ın Türk gençliğinin hayırlı bir iş yaptığı fikrine farklı üsluplarla da olsa katıldıkları görülmektedir. Onlara göre milli duygulara saldıran Tan'a gereken cevap verilmiştir. Gençliğin bu vakarlı ve heyecanlı eyleminden memnuniyet duyulmalıdır. Sonra basın tek ses oluyor. Elbette bu türden olaylarda bazı tutuklamalar beklenir. Beklenen oluyor. Karı koca Serteller tutuklanıyor ve bir yıla kalmadan Türkiye Sosyalist Emekçi ve Köylü Partisi ile Türkiye Sosyalist Partisi kapatılıyor. Sen sağ, ben selamet vesselam. Bu yazıda Sabiha Sertel'in roman gibi anı kitabıyla Ayla Acar'ın basında Tan olayı yazısı kaynak olarak kullanılmıştır. 5 Aralık Pazar, Sol Haber, Mehmet Bozkurt, 4 Aralık 1945 Tan baskını, 45 Tan baskını, 45 Tan baskını, 45 Tan baskını, 45 Tan baskını.